Kanalıma hoş geldiniz. Bu YouTube'a atacağım ilk video olacak. İnşallah sesli ve görüntülü olaraktan sizlere gezdiğim, gördüğüm yerleri sizlerle paylaşmak için bu videoları atıyorum. Yani hem siz görün, faydalanın, hem de yerlerini belki gelmek istersiniz, siz de faydalanırsınız. Oğlum, kızım, eşim ve ben bugün geldik işte. Buradan sizlere güzel manzaralar göstermeye çalışacağız. İlk videomda bulunduğum GEDİZ, Kütahya ili GEDİZ ilçesinde güzel yerlerin, en güzel yerlerden birisinden başlamak istiyorum. İnşallah onu hep beraber birlikte görelim. Onu şimdi beraber göreceğiz. Buyurun beraber gidelim. Şelaleyi göreceğiz. Şelale diye denilen
Evet.
Karapınar mevkisi diye söylenen yerde artık çok kişinin
Şimdi aşağıda.
bilip de tekrar geldiği yerlere, yani bilmiyorsanız veya bilmeyenler varsa, gelmek isteyen varsa bu bölgelere gelebilirsiniz. Kızımla beraber gidiyoruz. Buyurun gelin bakalım.
Şimdi aşağıda şelale akıyor. O da şunun suyu işte.
Belki sesinden anlayabilirsiniz. Sesim net geliyor.
Bakın şurada. Şurada aşağıdaki sudan akıyor.
Tamam. Oradan gelen bir su.
Bak aşağıda kocaman bir su var.
Evet.
İnanamayacaksınız. Sonra buradan su buradan gidiyoruz. Bakın bakın baba. Buraya. Bakın sudan kalacak. Daha bitmedi. Daha bitmedi. Daha kocaman daha var.
Biraz. Şimdi asıl büyük yere geliyoruz.
Ha şurada.
Sizi heyecanlandıracağız inşallah umarım.
Orada gör sizi heyecanlandıracağım.
Bu su Kütahya GEDİZ nehrini oluşturan sudan bir tanesi, kollardan bir tanesi. Başlangıç yerleri buralarda. O başlangıç yerini de sizle paylaşacağım. Burası şelale bölümü. Şelaleden bir görüntü alalım. Sizler de görürsünüz. O şekilde beraber tekrar devam ediyoruz. Gelin. Şelaleye başlıyoruz. Üst kısımda biraz daha güzel görüntüler var. Onları da paylaşacağız. Devam ediyoruz.
Orada daha var. Var. Daha şuradan olabilir.
Gel yanıma.
Oh! Şimdi geçiyoruz. En güzel yeri burası. Çeşmeli. Çeşmeli güzel yeri burası.
Bakalım biraz Ya şurada da var.
Bugünün tarihi 1 Temmuz 2020 saat 19.20 civarlarında. Evet, şelaleye geldik.
Şimdi orada da bir şelale var.
Şelale bölümüne geldik. Burası güzel bir görüntü var. Bunu hep birlikte izleyelim. Keyif yapalım.
Hadi göstermeyeceğim sana.
Temmuz ayı olmasına rağmen gene su çok soğuk. Biraz sonra içerisine gireceğim. Bakalım kaç dakika dayanabilecek ayaklarım. Yani gerçekten soğuk. Böyle karpuz koysan çatlar derler ya hani soğuk suda. Onun hesabı. Yani gerçekten güzel, tatlı, içilebilir su. Berrak su, temiz su. Yukarıdan Murat Dağı, Ege'nin en yüksek dağı olan Ege, 2300 metre rakımlı olan Murat Dağı'nın çeşitli bölgelerden kaynayan, eriyen kar sularının getirmiş olduğu su. Bu su toplanıyor, Gediz Nehri'ni oluşturuyor. İzmir'e doğru akıyor. Başlangıç nehri burası Gediz Nehri'nin. Şimdi biraz sonra ayaklarımı sıvayıp içeri gireceğim.
Çocuğu tutalım mı? Evet, başladım.
Evet, şimdi giriyoruz. Bakalım ne kadar dayanacağız. Gerçekten çok soğuk. Buraya geçen sene Almanya'daki amcam Ramazan Acar, yengem, kendisi Hatice yengem ve yakın kardeşleri falan getirmiştik buraya. Buraya ziyaret ettirmiştik. Şimdi bu sene biz o zamandan beri hemen hemen sanırım ilk defa geliyoruz. Kaç dakika?
10 saniye, 15 saniye.
Oldu.
Ayaklarım dondu bayağı. Gerçekten. Oo, buz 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 buz. Buz gibi ya. Yani gerçekten belki 5 dakika tutamazsınız. O kadar soğuk, o kadar soğuk. Yaz gününde hele hele bu yaz gününde Temmuz ayında, Ağustos ayında buralara gelmek yani klimaya gerek yok. Doğal serinlik var burada. Doğal klima var. Gerçekten çok güzel ortam. Şimdi diğer yerlere gezdirirken devam edelim. Şimdi arkadaşlar o gördüğümüz şelalenin bir üst kısmından bakacağız. Aşağıdan gördüğünüz gibi şelalenin biraz önce oradan çıktık. Şimdi yukarıdan ara yoldan, patika yoldan şöyle yaklaşık bir 40-50 adım yukarıdan bakacağız. Bir de oranın görüntüsünü görün. Manzaranın görüntüsünü seyredin. Devam edelim. Dikkat.
Bayağı dik buralar.
Şöyle kendini şey al.
Başla.
Şimdi yukarı kısma geldik. Biraz yorucu, hafif bir yorucu rampa tırmandık. Üstten göstereceğiz. Gelin bakalım. Yavaş yavaş gelin.
Neyşan elini tut hadi.
Ben bir kendim ineyim. Şuradan ineceksiniz. Bekle. Bekle. Evet, şu. Bekle. Şu kayadan tutacaksın bak. Ha, şu kaya var ya. Arkadaşlar kaya var şimdi. Şu bak. Ha, şu bak. Korkma, ben ineceğim. Arkadaşlar yavaş yavaş gel. Tamam gel şimdi, korkma. Sıkı dur, sıkı dur. Sıkı dur, sıkı dur. Kalma tut. Bence aşağı inin, orada sonra dur, sıkı dur. Evet ben indim.
Evet, oradan indik. Üst kısmı buradan aşağısı görünen. Burada küçük bir şelale daha var. Onu da gösterelim. Orası büyük. Biraz önce aşağıdan gördüğünüz büyük olan iki katlı şelale. Buranın daha önceden daha büyük olduğu söyleniyor. Taşlarda kayma olduğundan dolayı şimdilik bu kadarlık bir yükseklikte şelalesi var buranın. İşte burada küçük şelalesi de burası. Gene aynı şekilde burası da çok soğuk. Zamanla burada yere bakarsanız şiddetli akıntıdan dolayı taştaki su izlerini, yontulmayı görebilirsiniz. Şimdilik böyle bakalım. Biraz izleyelim burayı, manzarasını.
Güzel.
Manzarasından sonra aşağıda güzel yerlerden devam edeceğiz. Biraz su sesini dinleyelim. Doğanın sesini dinleyelim. Rüzgar sesi, serinlik. Gerçekten burası doğal klima gibi, çok güzel esinti var. Hani terleyenler için şu yaz gününde aşırı terleyenler için burası doğanın doğal kliması yani. Buz gibi suyu da var. Piknik alanı için doğal yeri de var meşhur.
Kapat.
Evet, buradaki görüntümüz bu şekilde. Tekrardan şöyle yavaştan alalım. Aktığı yerden. Küçük olan şelaleden asıl büyük olana biraz önce görmüştünüz ama tekrardan göstereyim.
Evet, burası bu kadar. Artık diğer tarafa Gediz Nehri'nin suyunun dağdan kaynadığı yere gidelim. Bu dağdan geliyor haliyle. Süzüle süzüle kar suları veya kaynak sular. Asıl biraz sonra yol kenarında göstereceğim. Kaynak suyunun yanına doğru gidelim, ilerleyelim. Tabi burası biraz yokuş. Ormanlarda sadece çam ağaçları değil, değişik ağaçlar da mevcut. Kimi orman kavağı veya ladinler, farklı farklı ağaçlar mevcut. Buralar biraz rutubetli olduğu için mantarlar da bulunabiliyor. Şimdi aşağı doğru eğilelim. Biraz yokuş aşağı ineceğim.
Hayır, şuradan itibaren.
Şimdi aşağıya indik. Aşağı indik. Tekrar bir görüntüyü göstereyim dedim. Yukarıdan bu şelalenin karşıdakinin üstüne çıktık. Oradan aşağı doğru kenarlardan, ağaçların arkasından, buradaki yollardan indik gidiyoruz bakalım. Bu arada aklıma şu gelmişken söyleyeyim. Kanalımın adında Manzaram Güzel diye bir isim koymak istiyorum. Eğer bu noktada bir düşünceleriniz yorum şey olursa yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Buradan devam ediyoruz. Buradan piknik amaçlı gelenler için oradan gelen bir boru var. Bu boruyu buradan soğuk su, gerçekten burası buz gibi. Bu yakın zamanda kondu. Geçen sene falandı sanırım. Buralarda işte piknik alanları, gelen misafirler, buralara bilenler piknik yapıyorlar. Ama bu piknik noktasında benim en sevmediğim husus bu gibi naylon poşetlerin, böyle ne bileyim doğada kaybolmayacak plastik şişelerin, bunun gibi şişelerin bu güzel ortamlara, doğa ortamına atılması beni gerçekten çok üzmekte. Sevmiyorum yani böyle şey. İçim el vermiyor. Topluyorum. Gerekse yakıyorum bazı yerlerde. Bizim piknik alanımız da burada. Bugün itibariyle akşam bir burada kendimizce bir şeyler yaptık. Buranın temizliğini kendimiz yapıp inşallah temiz bir şekilde başkalarına bırakacağız. Şimdi devam ediyoruz. Buradan Şelale akmaya devam ediyor o su. Evet, devam ediyoruz. Bir güzel görüntü de burada var. Onu da sizlere paylaşacağım. Burada gelen araçlar, burası yol. Böyle yolun içinden suyla geçiyorsun. Yolun içinden arabaya geçerken suyun içinden geçiyorsun. Ve burada güzel bir şelale daha var. Biraz yapay. Böyle karşıya doğru akıyor. Oradan aşağıya doğru, sol tarafına doğru GEDİZ çayına ileride birikiyorlar. GEDİZ nehrini oluşturuyorlar. Buradan geliyoruz. Burada bir çeşmemiz var. Karapınar yazıyor üstünde. Buranın mevkisinin adı. Bu da gerçekten çok soğuk bir su. Yani karpuz koysan çatladır cinsinden dedikleri belki sulardan diyeyim. Yani eğer abdest alanlardan için abdestinizi belki çok zor alırsınız. Alıncaya kadar bayağı bir ayağınız donar yani. Buradan devam ediyoruz. Bu kısım artık tamam. Bu aşağı taraflarda papatyalar var. Biraz sonra nasip olursa bunlardan toplayacağız. Normal kış sezonunda şu yukarıdan haliyle su da gelmekte ama şu an temiz olduğu için bu su dinmiş vaziyette. Bu uzun papatyalar, onlardan bahsedeyim biraz. Bunlar biraz başlarını alacağız. Çayını yapmak için amacıyla. Koparması onu basit gerçekten ilkbahar papatyasına göre. Buradan bu yoldan yukarı doğru yaylalar var ileride. Yaylalara doğru ilerliyor. Tabi vaktimiz bizim kısıtlı. Başka zamanlarda belki nasip olursa oralarda gösterebiliriz. Şimdi burada göstereceğim bir bitki daha var. Daha o göremedik. <laughs> Evet, şu mu? O değil, tamam. Şu olabilir. Şunu göstereyim. Bu bitki civan perçemi. Civan perçemi bitkisi şeye faydası var. Gaz ağrısına, bebeklerde gaz ağrısına bunun çayı faydası var. Ayvadana diye isimleri de var. Bilginiz olsun. Ve bu su artık dediğimiz gibi suyun kaynadığı GEDİZ çayının başlangıç noktası. O şekilde söyleyeyim. Burada yine az da olsa akıntılar var. Ve burada dağı görüyorsunuz. Şu kayayı görüyorsunuz.
Burada da
Bu kayanın altı. Geliyoruz. Burası önceden kapalıydı. Eski Çukurören köyü muhtarı burayı açtıracağım demişti. Burayı açtırmış haliyle. Bu Gediz Nehri'nin, İzmir'e akan Gediz Nehri'nin doğduğu yer diye bilinir. Yani dağdan kaynadı. Buradan hortum vermişler. Allah tarafından kaynıyor yani. Buz gibi. Gene bu da buz gibi. İçilebilir. Kalitesi güzel, muntazam. Buradan yolun altından boru vermişler. Buradan çıkıyor. Bu şekilde Gediz Nehri'ni oluşturuyor. Ve ormanların içerisinden bir akşam sırasında burada sizlere bir şeyler anlatmaya çalıştık ilk videomuzda. İnşallah bu ilk videomuz hayırlı olur. Hem buraları görmek isteyenler için veya